Yani şu anda Ankara'nın %98 zaten suyu alıyor. %1'lik, %2'lik kısmı alamıyor. O da yüksek kotlar. Bunları da tamamen bu suyu platform oluştuktan sonra onların da suyunu vermiş olacağız başkanım.
Bugün Çamlıdere Barajı'ndaki çalışmaları yerinde görmek için geldik. Çünkü burada aşağı yukarı hiç yağmur yağmasa bile 200 günlük suyumuz var. Bunun dışında buradan yüzey suyunu alıp Yankılı'ya göndermek için çalışmalar uzun süredir devam ediyor. Bir platform kaldı. O platformda tamamlanınca artık Ankara'da basınç problemi, su problemi en azından hiç yağmur yağmasa, kar yağmasa bile 200 gün inşallah olmayacak diye düşünüyoruz. Bunu daha önce de söylemiştik. Ancak buradaki suyu Ankara'ya gönderen platformun verdiği su maalesef yeterli olmadığı için şu anda Ankara merkezinde basınç problemi oluyor. Üst kotlara su çıkmıyor. Onun için dengeli bir şekilde kimseyi susuz bırakmadan en azından ihtiyaçlarını karşılayacak suyu vermeye çalıştık şimdiye kadar. Arkadaşlarımız da bu zor şartlarda soğukta çalışıyorlar. Eğer 10 ton altında bütün aileler kendi ihtiyaçlarını yeteri kadar kullanırlarsa bu süreyi bizim bir yılın çok çok üzerine çıkarma imkanımız da olacak. Kaldı ki suyumuz bollaşsa dahi her halükarda bizim tasarruf etmemizi gerektirecek. Artık dünya ona doğru gidiyor. Mutlaka ve mutlaka tasarruf etmemiz gerekiyor.
Şu anda Eğrekkaya Barajı'nda sanayi dalgıcı getirdim başkanım. Bizim su alma yapımızın zamanında bir bağlantı yapmışlar. 300 kat vanayı kapatamadık. Verdiğimiz suyun bir kısmı oradan dönüyor. 50 bin kaybımız var. Eğer bugün onu da kapatabilirsek 50 bin metreküp zaten suyu arttırmış olacağız. Pompaları hazır. Boruların geleceği platformları oluşturuyoruz. Çarşamba günü tamamen platform oluşmuş olacak. Kolektör bağlantılarımızı da bitireceğiz. Cuma veya cumartesi elektrik kablolarını çekmiş olacağız. Cumartesi gününe kadar tamamen 3. Dubai'de aktif hale getireceğiz. Ankara'daki verdiğimiz suyun eksik kısmını da bu şekilde tamamlamış olacağız başkanım.